6 Şubat'ta yaşadığımız büyük felaketin yıktığı illerden biri de Adıyaman'dı. Tarihi, kültürü ve doğal güzellikleriyle Anadolu'nun önemli illerinden olan Adıyaman, aynı zamanda sel felaketiyle yüz yüze geldi. Yaşanan tüm acılara rağmen Adıyaman'da hayat devam ediyor. Parklarda oturanlar, alışveriş yapanlar, ticaretin devam etmesini sağlamaya çalışan esnaflar dikkat çekiyor. Şehirde bir taraftan enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken, diğer yandan yeniden imar çalışmaları başlamış durumda.
Allah kimsenin başına vermesin, düşmanımın da başına vermesin. Yakık harap içerisinde ondan sonra dişimizle tırnağımızla. Sonra devletimiz geldi, Allah zeval vermesin. Onu söyleyeyim. Şu ana kadar da yardım etmeye çalışıyorlar elinden geldiği kadar. Ama 11 tane vilayette meydana geldi. İl, ilçe, kasaba, köy, belde derken bu halde çok şükür yıkımları kaldırıyorlar. Bir tarafta temel atıyorlar. Bir tarafta kendi olanaklarımıza ondan sonra mücadele etmeye çalışıyoruz.
Gerçekten çok zor bir durumdu. Yani 11 ili bu denli etkileyen bir depremdi. Biz de Adıyaman'da çok yakından hissettik. İş yerlerimiz yıkıldı. Ve noter çekilişi huzurunda bu içerisinde şu anda faaliyette bulunduğumuz konteyner iş yerlerinden bir tanesi çıktı. Bugün başladık faaliyete. Rabbimin izniyle işte bir şekilde yaralarımızı saracağız. Beraber bu süreci atlatmayı düşünüyoruz. Yani devlet millet el ele bu süreci beraber atlatacağız inşallah.
Bu sırada bölgeyi ziyaretler de sürüyor. Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu Adıyaman ziyareti sırasında Kontv mikrofonlarına açıklama yaptı.
Memleketi çok ciddi bir şekilde etkileyen çifte deprem yaşadık. Bu depremden en fazla hasar alan, büyük can kaybı yaşayan illerimizden bir tanesi de Adıyaman. Büyük bir musibet yaşadık fakat bu büyük musibetin belki hayırlı tarafı milletimizi birbirine yaklaştırdı. Memleketin doğusundan, batısından, dört bir taraftan hayırsever vatandaşlarımız buraya yardıma koştular, geldiler ve halen de sahadalar. Şu hengamede, seçimlerin yaklaştığı bu dönemde çok yoğun bir şekilde gündemin başka taraflara kaydığı zamanlarda mutlaka bizim şunu unutmamamız lazım. Bizim gelip bu depremzede kardeşlerimize dokunup sizi unutmadık dememiz. Biz buradayız. Var mı bize bir ihtiyacınız ya da bizden bir isteğiniz ya da bize söyleyeceğiniz, o sıcak dokunuşu mutlaka devam ettirmemiz lazım. İnşallah yaralarımızı birlikte saracağız. Ayağa kalkacağız inşallah.
Depremle birlikte yıkılan medya binaları da vardı. Onlardan biri de Adıyaman'da yayınlarını sürdüren Gözde TV'ydi. Televizyon felaketin ardından çadırda zor şartlarda yayınını devam ettirmeye çalışıyor.
Şimdi biz Gözde TV olarak binamız ağır hasarlı olduğu için şu anda bir çadırdan yayın yapıyoruz.